Son peynirim. Arkadaşlar video olsun diye çekmiyorum. Bilgi paylaşıyorum. Nisan Mayıs ayından. Bu kocaman kavanoz kardeş sırasını bekliyor.
Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Herkese güzel günler diliyorum. Sağlıklı, mutlu. Bugün salamuraya nasıl peyniri yatıracağız onu tarif edeceğim sizlere. Çok kolay ve çok basit. Burada 3 gün önce ben peynir yapmıştım. 20 litre sütten. Şöyle tartmadım ne kadar çıktığını. İşte bugün yarın işler köyde çok olduğu için tartsam ne olacak? Sayılı koyunu kurtlar yemez mi derler. Hiç fark etmez. Kilo ne kadar olduğu önemli değil. Ama yazın sütlerden daha az peynir çıktığını belirteyim. Kışın daha fazla peynir çıkıyor. Sebebi de ineklerin çok su içmesinden dolayı. Kışın tabi havalar serin, soğuk, daha az su içiyorlar. Bu defa peynirimi böyle delikli yaptım. Delikli olmasının sebebi bir tık, bir derece daha fazla sıcak mayalarsanız, mayayı bir de bir tık fazla korsanız, şırdan maya ile yapıyorum ben. Çok da memnunum. Keşke daha önce yapsaydım şırdan maya ile diyorum. Hemen kavanozuma dolduruyorum. Ama benim peynir kalıplarım çok büyük. Kesmeden olmayacak tabii ki. Şöyle kesmem gerekecek. Arkadaşlar peynirlerimi doldurdum. Bu peynirimi yaptıktan sonra tuzlamıştım tepsiye. Altını üstüne aşağı yukarı böyle 1,5-2'şer kaşık tuz koymuştum. Şimdi geldi sıra salamuraya. Salamurasını nasıl hazırladım? Burada normal şebeke suyumuzla, bizim sularımız çok temiz. İçilir sular. 8 su bardağı suya 1 su bardağı tuz koydum. 1 kaşık da şeker koydum. Ölçüm odur. Ben burada 2 ölçü yapıyorum. Bazen 3 yapıyorum. Sürekli peynir yaptığımdan dolayı. Kaynattım. Tuzu eriyene kadar. Tuz eridikten sonra kapatıyorum ocağı ve soğuttum. Videomu çok uzun olmasını istemiyorum. O yüzden peşin hazırladım ve suyumu koyuyorum.
Ve mutlaka üzerine de şöyle bir streç koyuyorum. Şöyle de bir baskınız varsa plastik koyabilirsiniz. Yoksa yok da olmasa da olur. Şu anda bende var, koyuyorum. Bazılarını koyuyorum, bazılarını koymuyorum. Ve dolduruyorum. Şöyle bu gırtlağa kadar dolduruyorum. Daha yukarı koymuyorum. O kendiliğinden fermente olurken taşma yapacak. O batıracak. Dışına taşmış olacak. Hiç gerek yok. Kendiliğinden içinde kalsın. Ve bunu bir plastik küçük leğen içine, tas içine, bir şey için oturtuyorum. Bulunduğu yerde suyu akmasın. Olur ya, taşmış olur. Peynirim çiğ süt. 3 gün bekledi. 3 gün sonrasına salamuraya koydum. Şimdi bu benim peynirim gayet güzel, sağlıklı bir peynir olacak. Yalnız üzerine mutlaka tarih atıyorum. Bu eski kullandığımız tarih. Şimdi yeni tarih koyacağız şöyle buraya. En az 3,5-4 ay bekleteceğiz. En az 3 ay bekletiyordum. Ama bizde biraz daha fazla bekliyor. Sürekli yaptığım için birbiri arkasına. Arkadaşlar, kavanozlarımızı serin yerde muhafaza ediyoruz. Benim bodrumum var. Bodrumda, buzdolabında, istediğiniz yerde muhafaza edebilirsiniz ama mutlaka serin yerde olsun. Bunu da, kalanı da ayrı bir küçük kavanoza koyacağım. Bu kadar aldı kavanozum. Burada da keçi sütüm var. Bunlar pişmiş sütten yapmıştım. 2 6. ay. Ayın ikisinde yapılmış. Bugün ayın 17'si, 15 gün önce yapılmış bu. Gayet güzel görünüyor. Pişmiş keçi sütten. Bizim köyümüzde keçi olmadığından dolayı başka yerlerden getirttik. Sağ olsun arkadaşlar getirtti. Gayet de güzel oldular. Sağlıklı. Arkadaşlar, videolarıma abone olup paylaşırsanız daha fazla kitlelere ulaşır. Şimdilik size iyi günler diliyorum. Sağlıklı, umutlu günleriniz olsun. Beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.